Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Vallahi bugün enteresan bir gün. Hazır çekimlerden fırsat bulmuşken Aras Bey ile beraber benim kuaförüme geldik. Sevgili Selim yıllardır, kaç yıl oldu Selim Bey?
Kaç yıl oldu?
altı yedi yıl oldu mu?
altı sene olmuştur.
Olmuştur. Yıllardır Yeşilköy'de, burası tam Yeşilköy'de değil, Yeşilyurt'ta benim yıllardır kuaförüm, e, doğal olarak Aras'ın da kuaförü oldu.
Yeşilyurt.
Şimdi Aras normalde içeride yapamıyoruz çünkü durmuyor. Ama Selim abisi onu yıllardır tanıdığı için işte gördüğünüz gibi ancak bu şartlarda kesebiliyoruz. Elinde süt, böyle kesiyoruz. Çocukların saçları saklanıyor değil mi? Ben de hep sakladım şimdiye kadar.
Valla benim üç çocuğum var. Üçünün de ilk saçları var.
Değil mi? Benim tırnakları, saçları hepsi duruyor vallahi.
Hayır. İlk saçları hatıra olarak hep saklarım ben de yani.
Peki bebeklerde şey yaparlar, saçı böyle sıfıra vururlar. Ee, daha çok çıksın diye. O doğru bir şey midir?
Yok.
Değil midir?
Öyle bir şey yok. Yani saç yapısı ırsi bir şey yani.
Ha.
Annenin babanın saçı neyse çocuğunun saçı da odur yani.
Yani öyle sıfıra, ha sıfıra vurdurmakla bir ilgisi yok mu?
Ona bağlamıyorum yani. Yok. Bence çocukların psikolojisi daha önemli yani. Saçı sıfıra vurduğun zaman çocuğun psikolojisini düşünebiliyor muyuz?
Ha, doğru.
Yani tabii ki kısa olsa daha doğru olur. Çünkü saçın e, vücutta aldığı vitamin değerleri çok yüksek. O yüzden çok uzun tutmamaya çalışın.
Çok önemli bir şey. Eğer çocuğunuz varsa e, şey derler kız çocukları için.
Evet, çok uzun olmasın yani.
Gerçekten kız çocuklarının hani boyuna posuna özeniyoruz, saçlarına da özeniyoruz.
Evet,
Ama saçı çok uzun, eğer kızınız varsa ve saçlarını uzatıyorsanız vitamini saçlar alıyor diyebilir miyiz?
kesinlikle.
Ha, kızınızın saçının uzun olması vitamin...
Da çok uzun olmamak. Ya tabii kız çocuğu uzun saçlı olsun ama yani aman aman şuraya kadar boyu kadar da olmasın yani.
Ha.
Bazı kız çocukları görüyorum mesela saçla boy aynı.
Ha evet doğru.
Yani ona bence biraz dikkat edilsin yani.
Ama bu sonra sıkıntı. Biz niye makine kullanmıyoruz? Çekilir diye mi?
Makine biraz çeker, çocuğu da ürkütüyor ses olarak da.
Şurayı.
Korkutmasın, alacağım onu da.
Ha.
Düz makasla da kesmiyorum yani. Çocuk çünkü sürekli evet
Bu farklı bir makas değil mi? Çok hareket ettiği için.
hareket ettiği için tehlikeli çünkü anında çocuğun bir yerine zarar vermesin diye ara makasla kısaltarak kesiyorum saçı.
Hmm.
Makine de çocuklar genelde makinenin sesinden de korkar yani.
Şurayı da düz yapabilir miyiz? Şurada bir şeyi var.
Onu da alacağım alacağım. En son alacağım onu. Evet.
Bu arada Aras iki yaş üç aylık oldu. Anneciğim ne oluyor senin saçına? Ha? Ne oluyor annem? Her tarafımızda saç oldu bu arada.
Biraz açıyı kapatacağım ama. Bak bak Aras.
Evet aşkım. Hayır, senin saçlarına dokunmak istedi aslında.
Şimdi burayı da tarayalım mı? Ta- Al Aras, sen de benim saçımı tara.
Aras da bilmiyorum sizin çocuğunuz nasıl?
İster misin benim saçımı yapmak? Ama. Aha.
Sizinki nasıl yapıyor bilmiyorum ama mesela Aras şey yapıyor. E böyle biberonu alır, sütünü içerken saçlarını şuradan başlar böyle böyle böyle. Öyle uyuyor. Saçlarına dokunarak uyuyor yani.
Annem bu günleri hiç unutmayacak. Çünkü üstü başı, üstü başı hep senin saçların.
Allah inme anneciğim. Aynen vallahi benim üstüm başım her tarafım. Dur aşkım. Dur aşkım, inme inme inme. İnersen seni yakalayamayız.
Tamam, biraz daha idare edelim.
Beğendi, kulaklarına geldiği için hala. Şimdi biliyorsunuz artık gerçi şimdi pandemi olduğu için çocukları daha da dikkatli kuaföre getir götür yapmak lazım. Allah'tan burada bir bahçe ortamı var. E, bu da açık hava demek. Ve burada herkes maskeli. Selim abisi de maskeli. O yüzden öyle gönül rahatlığıyla geldik. Çocuklara mikrobik düzeyde bir şeylerin bulaşma ihtimali en azından kovid on dokuz anlamında e, onları hasta etme bakımından zor ama onların taşıyıcı olması büyük risk. Çünkü genellikle çocuklar anneannelerle, babaannelerle, dedelerle yan yanalar ve geçirgenlikleri çok yüksek. O yüzden kendileri hasta olmasalar bile sizi hasta edebilirler. Tabii onlar da hiç hasta olmasın. Allah'ım hiçbir şey olmasın çocuklarımıza hele. Değil mi annem? Aferin sana. Aferin anneciğim. Aferin sana aşkım.
Valla bugün şanslıyız ha. Geçen seferkine göre çok iyi duruyor.
Evet. Aynen.
Tebrik etmeliyiz bugün.
Bir önceki gelişte hiç durmamıştı ama bu sefer elinde sütümüz var. Ve tam uyku saatinde getirdim.
Sırrı süt mü biz miyiz ya?
Yok sensin sensin. <laughs> Sensin ama uyku saatinde getirdim. Bu arada bir başka videoda benim saçlarım bu kadar uzun değildi. Peki nasıl uzadı onu da konuşacağız. Yani farklı bir kaynak yapıyor Selim Bey. O kaynaktan da bahsedeceğim size. <laughs> Ne oluyor annem, ne oluyor? Ha? Üstüm, başım, her tarafım saç oldu. <laughs> Ama sen dokunursan Selim abi yapamayabilir anneciğim. <laughs> Bakıyor saçlarım duruyor mu diye. Oldum Selim abisi.
Çok az kaldı.
Erkek de kadın da çocuklarınki en zor olanı herhalde.
Çocuklar tabii durmadığı için en zoru.
Evet ya.
Aslında en zoru kadınlar.
Ciddi mi?
<laughs> Erkeklere erkeklere ne yapsak beğeniyorlar.
<laughs> Niye kadınlar duruyor ama?
<laughs>
Kadınlar beğenmiyorlar mı?
Yok yok.
Ya kuaförler bir taraftan da böyle psikolojik şey, rahatlama merkezi gibi. Herkes gelip sırlarını size mi anlatıyor? Ha?
Sırlarını demeyelim de.
Yani içlerini döküyor.
<laughs> Tabii yani burası insanların moral bulmak istediği nokta.
Annem.
Yani kendini toparladığı, rahatladığı, relax.
Biraz da güzelleştiği.
Güzel tabii. O yüzden kuaför ortamı çok önemli yani.
Annem. <laughs> Şurayı da alalım mı? Şurayı. Kulaklarının üstünü. Vallahi Selim abisini.
Bak bak bak. Şurada bir şey uzun var bir tane.
Aa, dur anneciğim, dur aşkım.
Ee, burada ne varmış? Bir bakayım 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 burada ne varmış? Ah, tamam.
Aferin benim oğluma ya. Ay, aynen. O zaman biz artık eve gidiyoruz, sizi seviyoruz. Ha, dur. Bir bay bay yap. Kameraya bir bay bay yap anneciğim. Tut bunu abisi. Bay bay. Şimdi her şey bitti, oyun oynama zamanı. Tıraşımızı olduk, keyfimizi yaptık, sütümüzü içtik. Şimdi oyun oynuyoruz. Asil de burada. Aras daha ne istesin? Yavaş yavaş. Şimdi çocukların güçlerini sarf etmeleri gerekiyor. Bütün gün enerjiyle doluyorlar. Ve aslında bu yaramazlık değil aslında. Bu bayağı bir enerji patlaması. Sizin fark etmediğimiz, bizim hiç görmediğimiz bir dünyada hücreleri milyonlara çıkıyor. İnanılmaz bir değişim ve yenilenme var vücutlarında. Bu da onları biraz yaramaz tırnak içinde yapıyor. Aslında bu enerjiyi harcamaları gerekiyor. Çünkü uyudukça, enerjiyi harcadıkça, güzel beslendikçe ve sevildikçe çocuklar şahane büyüyorlar. Değil mi anneciğim?
Aşkım, bugün ne öğrendim? Mesela çocuklarınızı eğer saçlarını sıfıra vurduruyorsanız bunun çok da doğru olmadığını söyledi kuaförümüz. Çünkü genetik olarak sizin babanın, annenin saçlarında, genetiğinde ne varsa çocuğun saçının gerçeği de o oluyor. Yani daha gür, daha sık çıkması için yapılan böyle sıfıra vurma gibi şeyler demek ki o kadar da geçerli olmuyor. Hah, buldu yine Asili. <laughs> O zaman biz artık eve gidelim. Seviyoruz sizi.